Ben cehenneme gideceğimi düşünmüyorum da. Belki yani bir ihtimal. Hiç alışığım da. Oğlum ben Samanyolu'nda dört tane filmde oynadım. <laughs> Dördünde de cehenneme gittim oğlum ben. Çok hazırım yani. Hani cehenneme de gidersem bekliyorum zaten. Hani daha önce deneyimlemişim. Hadi ilkinde gittim. İkinci senaryo yine cehenneme gidiyorum. Biraz bozuldum ama bir yandan da şey diyorum. Ya Al Pacino da şeytanı oynamıştı falan <laughs> diyorum. Al Pacino. <laughs> Al Pacino şeytan, ben Samanyolu falan. <laughs> Kafa gitmiş. Dördüncü geldi artık böyle aldım sondan başladım. Baktım yine cehenneme gidiyorum, yapımcıyı aradım. Tabii jargon değişiyor orada Samanyolu'nda. Her şeyin başına bir hayırlısı getiriyorsun. Allah kabul ederse İnşallah. Dedim selamünaleyküm dedim. Hayırlısıyla dedim senaryo geldi dedim. Hayırlısı hayırlısı dedi. Ama dedim ben yine cehenneme gidiyorum dedim. Hayırlısıyla dedim bir şey biliyorsunuz da benden mi saklıyorsunuz acaba dedim. Yani ilişkiniz başka türlüyse dedi yani. Ama Yunus'cum dedi hayırlısı dedi, çok da dedi kişisel alma dedi. Dedim bundan daha kişisel bir şey mi var dedim ya.